Hepinize merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte geçen sezonda çok sevilen video serilerimizden biri olan Sayko Liselilerin yeni bölümünü çekeceğiz sizlerle birlikte. Hangi Instagram hesabından alıyorduk?
Sayko Deli Lise.
Yani geçen sezon 2'den devam aynı yerden. Okullar açılalı 2 ay oldu. Bakalım bizim liseliler <laughs> bu sezonda neler yapacak. Ben umutluyum. Ben lise yani yaklaşık yani.
Tam da 2 ay olmadı ha. 1,5 ay. 1,5. Daha mantıklı.
Öncelikle neler bekliyorsun yani?
Her şeyi bekliyorum. Biz şimdi 12 olduğumuz için ben, bu değil, bu mezun. Çok bir psikologlar yapamıyoruz. Ağır abi gibi takılıyoruz da okulda. Yani bizden arkamızdan gelenlerin bayağı şeyleri var da 9'lar böyle bir şey ya.
Küçükler. 9'lar.
Onlardan pek psikolog beklemiyorum.
<laughs> Tamam. İzleyen <laughs> 9'lu sınıf arkadaşlarımız da var yani.
Dur. Evet. Yanlış anlamayın.
Onu bana vereceğim.
Bunu bana alacak.
Şöyle hemen Sayko Deli Liseliler'den girelim Instagram hesabına. Ekran kaydımızı da başlatalım. 3, 2, 1 diyerekten. Ekranımıza gelsin. 1.8 milyon takipçileri olmuş ya. Vay be.
Bu şey dün şehitlerimiz vardı.
Şey.
Tunceli'de donarak ölen 2 tane şehidimiz vardı.
Hadi be. Ben bayağıdır gündemi takip edemiyordum.
Onun şeyi.
Aha. <laughs> Çukur cosplay. <laughs> O telefonu attı lan.
<laughs>
Oha, ne yapıyorsunuz lan? Bak diğeri sanki bayağı oyunculuk eğitimi. Oha vurdum lan, gerçek mi vurdum?
Yok yok vurmuyor.
<laughs>
O biraz ciddiye aldı gibi de.
Yok bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Fazla da söyleme de şarkıyı ondan telif yemeyelim.
Aa bir dakika, telif yemeyelim lan, şarkıyı oynatıyoruz.
Haluk, avuç evden kaçmış.
<laughs>
Haluk ne oldu? Yemeğin tuzunu beğenmedin mi? Haluk, hadi gel uyuyalım.
<laughs> Bayağı yaratıcılar ya. Sanki zorla evletiyorlar gibi lan, tiplere bak.
Bu ne lan?
Hastalıkları değilse yani sanki zorla evleniyorlar ha. Aa, abla da garibim tek gülen o arabada. <laughs> Aha.
En mutlusu o.
O. Yaratıcı.
Teşekkür ederiz.
Çalışkan diye dayak yediler mi? <laughs> Tüm okul hayatım boyunca yapmak istediğim.
Çalışmıyorum.
Çıplak gösteren gibi. Biz bunu geçelim bence.
Ya ben merak ettim.
Tamam.
Clickbait gibi geldi de bana.
<laughs> Kanka clickbait zaten yani montaj yapıyorlar.
Montaj da.
<laughs> O neydi lan?
<laughs> Videodan sonra konuşalım.
Bayağı iyi ya. Sen bunu yapsan çoktan kafanı yemiştin o şeyi gör.
Yemem.
Yemiştin. Helal olsun.
Ya belki sonunda kafasına vuracak, geberecekti.
Kızlar tuvalette pisuvarı ne işi var lan?
Kızlar tuvaleti mi burası?
Evet. Kızlar VC yazıyor. Kız VC.
Uhu, en sevdiğim.
Ama bak çok temiz değil mi yani?
Çok temiz. Bence burası.
De pisuvarın ne işi var ama?
Kızlar.
Yani.
Telif yer miyiz?
Yaratıcılık yani. Can sıkıntısı.
Bir şey soracağım, bu seyirciye gidecek mi bu ses?
Hı hı.
Kulaklıkla dinlemeyin bu kısmını.
<laughs>
Alttan rüzgar ses çok kötü vuruyor.
Aynen. <laughs>
Sen de mi döndün? Ne alaka, kızın sesi çok güzel. Aynen çok güzel. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Yani güzel eğlence, oyun ortamı yani bence güzel. Geçelim.
Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Türkçe mi? Hayır, olmaz.
Ama kafamız yani meyvesi güzel.
Türkçe olur mu ya? Olmaz.
Olmaz yani.
Türkçe olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe zaten Türkçe okunuyor ezan.
Arapça okunuyor şu anda.
Nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Yok, Türkçe okunuyor. Türkçe okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Allah. Evet tamam, Türkçe zaten bu.
Arapça bunlar.
Yok, kesinlikle Arapça değil. Yanlışlık var sizin yani.
Sizce ezan Türkçe
Kafamız nasıl güzel ama.
<laughs> Aynen abi, ne içmişse.
yatmış. Güzel değil yani.
Bir TikTok videosu galiba bu da.
Bilmiyorum.
Ve lan veri kullanıyorum, veri.
Oh my shit.
Düşük İngilizce seviyemiz. Allah Allah. Heh.
Güzel değil artık, abartmayın şu kızı ya. Değil. Ben daha güzelim.
<laughs> Anırma lan.
Ama bunlara yakışıyor ha.
Abi ben çok merak ettim.
Yüzyılın kapağı.
Siz sevgili misiniz?
Ben o meymuna bakar mıyım ya?
Ama bu kız çok güzel. Bu sana bakar mı?
<laughs> Keko'nun düşüşü. Geçelim.
Katiyen asla uyanmıyordu.
Oha! Lan <laughs> adam öldürür lan. <laughs> Bunlar bir de üniversite. <laughs>
Büyük ihtimalle. Bunlar Japon mu?
Kore kanka.
Koreli mi? Ben diyorum niye bulanıklar?
Küfür yaratan ama küfür olmayan bir cümle. Kelime yazar mısın oraya? Yaratıcı bir şeyler kendine belli etsin. Ha, burada soru sormuş. Yine bir TikTok akımı galiba.
Ne oluyor lan?
Gerisi. Şimdi bu kız mıydı erkek miydi?
What?
Şüpheliyim. Erkeğe benziyor.
Montaj olabilir mi?
Lan montaj geri sarım video da.
Yok yok şeyi çünkü. Burada kişi montaj bence.
Kişi mi? Bak şimdi iyi izleyelim. Yok, yok ki de kesilme yeri de yok ya. Montaj değil büyük ihtimalle.
Saçından şey yaptım çünkü çok değil neyse.
Bilemiyorum. Bottle Flip Challenge. Yani.
Ne bu şimdi?
Ya o kadar şaşalı bir yani o dik dursaymış tamam ya, o bir yetenektir yani.
Düştü, alt tarafı düştü. Dik tamam. Ben burada bir kalkardım.
Kız öğren sayısı 1, erkek öğren 33. Sizin sınıf değil mi lan bura?
Üf. Bir kız 33.
Sizin sınıf değil mi bura? <laughs> Of. Üf. Abi yok oldu.
O bilerek vuruyor bence.
Bence de zaten yani.
Buna bayılıyorum ya böyle videolara.
Ya tam saykoluk ya. Erik diyor. Geçe. Ben Runan'ım. <laughs> Geçelim <laughs> Aman.
Tam senlik kıza.
Sağ ol.
Sorun yok. Kadir var. Sorun yok. Kadir var. Masa gidiyor.
Lan masa gidiyor.
Sorun yok. Kadir var.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Kırgızca mı acaba? Nece bu ya? Ama ses iyi değil mi yani?
Sesi iyi. Lan.
Oğlum çocuğun mazgala nasıl attılar?
Lan.
Mazgal değil mi bunlar? Doğru söylüyorum.
Yok, burası bizim okul değil mi? Ha, yok değilmiş.
Kanka mahalle lan. Oğlum çocuğun orada ne işi var?
Bir yağmur yağsa çocuk öldü.
Oo yavaş gel.
Oo.
Üf. Aa sihirdi ama yani. O kadar şey yok bence.
O ben o acıyı hissettim kafamda.
<laughs>
Geç. Daha demin ilk başta gördüğüm görüntü.
Tövbe, ne oluyor lan orada? Rekor denemesi yani.
Erkek lan o.
Hepsi araya karışmış, <laughs> kaynamış.
Baksana. Ha o da bir tane daha iyi çıkıyorlar.
Aha. Aha bir tane daha. Ay.
Genelli kız acaba ne yapıyorlardı?
O ne lan öyle? Hepsi. Bir de o seyyar tuvalet ha.
Top nerede?
Yok ki ağzıyla yap.
Yok.
<laughs> Geçelim bunları.
Bu çok acayip ya.
Ne oluyor ki orada? O ne lan? Yuh, iki taraflı mı kullanıyor? <laughs> Tövbe estağfurullah.
İki taraflı kullanıyor. <laughs> Ya bunu izlemiştik.
Aynen. Bunu geçelim ama efsane. Şey akımı gene bir TikTok akımı. Ve dondu.
Bitirsek neyse.
Acaba bunlar nasıl yapıyor? Çok merak ettim ya. Abi nasıl yapıyorlar ya? Biz de bir TikTok akımı mı yapsak bir tane ya?
Yapalım lan. Aa bunu da izlemiştik.
Ama beğenmişim hemen. Abi bu efsane ya. Traktörle.
Traktörle yanlıyor adam.
Öf, yakıyorsun. BMW versen o kadar yapamaz altında. Çok iyi değil mi sesi ya?
Beyler ben düştüm.
<laughs> Çevrim dışı. Şey, Counter Strike. Ulan lazer mi tutuyorlar birbirine? <laughs> Diğeri tabanca sıkıyor, diğeri ışın tabancasıyla sıkıyor. Değişik. SmackDown, WWE. Zamanımızda ne kadar izlerdik lan.
Hadi be.
<laughs> İndi. <laughs> Bunu Tahsin abiye yapacağım.
Efsane ya. Bülent Ersoy'un sesine benzetmiş değil mi?
Pardon, geliyorum ben.